Hepinize arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bilgisayar yapacağız arkadaşlar. İsterseniz kendi dünyanıza bu bilgisayarı yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok gerçekçi olacak çünkü içindeki her şey hareket edecek arkadaşlar. Yapımı çok zor değil. 10 dakikanızı falan alacak arkadaşlar. Ben şimdilik bir karakterimi düzeltiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle bunlardan başlıyoruz. Altını şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Beyaz bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuraya 3 tane, şurayı da bir 3 tane yapıyoruz. Şurayı yukarı doğru çıkarıyoruz. Ondan sonra şuradan şöyle ileri doğru yapıyoruz bilgisayarımızı arkadaşlar. Şuraya kıralım yanlış hata olmasın diye. 1, 2, 3, durun ya, olmadı bu böyle. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane buraya koymuşuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane de buraya koyuyoruz. Ve şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuraları da biraz dolduruyoruz. Ondan sonra camımızı alıyoruz. Camımızı şu şekilde koyacağız arkadaşlar. Şuraya çıkart. Şuradan ileri doğru yapıyoruz. Aa arkadaşlar, size lazım olanları söylemeyi unuttum. Kuars bloğu, redstone, altın basınç plakası, ne? Ağırlık mı? Ağırlık basınç plakası mı var? İşte demir basınç plaka, cam, çimen bloğu, meşe kütüğü, kaktüs ve kum lazım arkadaşlar. Siz şuraları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla şey lazım da arkadaşlar. Onlar envantere sığmadı. Onları ben size gösteririm arkadaşlar. Ondan sonra şuraları şöyle koyup şuraları üste doğru çıkarıyoruz. Şu kadar bir büyüklük yeterlik ne abi? Yeter arkadaşlar. Şuradan şu şekilde gidelim. Ondan sonra koyduk şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bilgisayar olmak üzere. Bence en sonuna kadar izleyin diyorum, tüm ayrıntılarına kadar. Şu şekilde şuraları da biraz dolduruyoruz. Şöyle biraz dolduralım burayı. Ondan sonra şuraları da biraz dolduralım. Şu şekilde arkadaşlar. Buraları da dolduralım. Keşke hızlı doldurmanın bir modu olsaydı ya. Varsa öyle bir mod arkadaşlar, söyleyin. Ben bir tane YouTuber'dan görmüştüm de adını bulamadım.
Şu şekilde koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bu arada bilgisayar oyunla alakalı olacak. Şu şekilde üçlü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şurayı kapatabilirsiniz. Kapatacağız daha doğrusu. Kapatabilirsiniz değil. Direkt kapatacağız. Gördüğünüz gibi şöyle koyacağız. İsterseniz önüne koltuk falan koyabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Ben böyle yapıyorum. Şu şekilde. Tamamdır. Ondan sonra şurada bir boşluk bırakmıştım. Heh, gördüm. Şuraları da yapıyoruz. Abi ne oluyor ya? Sakarlığım. Bu nasıl bir sakarlıktır? Şu şekilde koyalım. Şuraları da dolduruyoruz. Şu şekilde. Şurayı da bir dolduralım. Eğer arkadaşlar bunu çok kalın gördüyseniz şuraları kırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şöyle yapabilirsiniz. Ama ben böyle yapacağım. Tombiş tombiş. Ellerim tam. Tamam tamam, bu şarkı videosu değil. Şöyle buraları da dolduruyoruz. İsterseniz arkadaşlar hızlandırabilirsiniz videoyu. Yani karışmıyorum size. Zaten galiba bu video hızlandırılmış olarak veririm size. Bilmiyorum o tarafları ama. Neyse işte uğraşalım şöyle. Şu şekilde şuraları da biraz yapalım. Tamam. Ne güzel bir şekilde oldu. Şimdi tek yapacağımız şey doldurmak içlerini. Geliyoruz. Bununla daha işimiz var arkadaşlar kuars bloğuyla. Hatta onları şimdi yapalım. Çünkü kuars bloğunu ben elemek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir klavye yapacağız öncelikle. Bilgisayarın kafasıyla eşit olacak gördüğünüz gibi şurası. Ve şuraları da eşit olacak. Aşağı doğru gidelim. Şu şekilde. Mini World'de var ya, çok işimize yarar bu. Hani bazı eşyaları küçültebiliyoruz ya arkadaşlar. Bunlardan ne güzel şeyler yaparız var ya. Of of. Geliştir Mini World'de, geliştir. Arkadaşlar bu arada Mini World de gelecek. Bazı arkadaşlarımı çağıracağım. Konuklarımın ismini söylemeyeceğim çünkü sürpriz olsun. Gördüğünüz gibi aslında bunu büyütebiliriz şeye göre. Şu basınç plakalarına göre olacak. Hatta büyütmemize gerek yok. Şöyle bir sürü basınç plakası koyuyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü. Bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Şu şekilde. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi klavyemiz hazır. Klavyemiz çok güzel oldu diye düşünüyorum. Ondan sonra mouse'umuza geçeceğiz. Gördüğünüz gibi mouse'un bunlarla yapmayacağız. Bunlarla işimiz bitti. Altını neden aldıysam. Basınç plakasından sonra halı lazım arkadaşlar. Halılardan bir siyah bir de beyaz alacağız. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir mouse oldu. Halıdan sonra yün alıyoruz. Yün mavi alacağım. Bu arada arkadaşlar yün şey için hani mouse'ların altına bazı şeyler koyulur ya. Ne amaçla koyulduklarını unuttum ben onların. Her tarafı üçer üçer geliştireceğim. Arkadaşlar ben böyle bir şey duydum. Hani biz 3. boyutta yaşıyoruz ya arkadaşlar. 4. boyut kara delikmiş arkadaşlar. Öyle bir iddia var. Ben öyle duydum. Siz nasıl duydunuz bilmiyorum. Ama yalnız çok güzel oldu mouse'umuz. Redstone alıyoruz. Ve arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Şu şekilde şuradan da geliyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Ondan sonra şuradan da başlıyoruz. Şurada dursun bu. Ondan sonra buradan başlıyoruz. Klavyeye bağlanıyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra gördüğünüz gibi çok güzel bir şey oldu bunlar. Şimdi ihtiyacımız olmayanlardan kurtuluyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben yeni şeyleri alıp geliyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olan şeyleri. İhtiyacımız olan şeyleri aldık ve şuradan giriyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Ondan sonra şurayı alıyoruz. Çim blokları şuradan koyuyoruz. Koyuyoruz ne abi, koyuyoruz. Ondan sonra şuradan sonra kumları koyuyoruz.
Şu şekilde. Çimleri biraz daha geliştirelim. Şu şekilde. Ondan sonra şuraya ev yapacağız arkadaşlar. Küçük bir ev olacak. Düşünsenize böyle iki boyutlu bir yerde yaşıyorsunuz. Çok kötü bir şey. Dıt dıt. Ondan sonra kapı alacağız. Dıt dıt dıt. Ondan sonra şey yapacağız. Obsidyenlerle bir işimiz yok arkadaşlar. Sadece şeyi ayırmak için yaptık. Burayı köylüleri koyacağız. Tarlamızı yapacağız arkadaşlar. Kumu at. Şunlara gerek kalmadı. Bir de çim bloğu. Ondan sonra tahtaya da ihtiyacımız yok. Obsidyenleri niye aldım hatırlamıyorum. Ondan sonra tarla için su lazım arkadaşlar. Suyunuzu buradan alıyorsunuz. Ondan sonra çapa alıyorsunuz şuradan arkadaşlar. Çapadan sonra şuraya göl yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Küçük bir gölet olacak burası. Ondan sonra şurayı çapayla ekiyoruz ve buraya bir şey koyacağız. Buğday koyacağız. Buğday mıydı? Nasıl? Tohum diye yazılıyordu ama tohum burada da varmış. Tohumu şuraya koyacağız ve kemik tozu lazım arkadaşlar. Kemik tozumuzla da böyle büyütüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra tek ihtiyacımız olan şey bu. Nilüfer. Tek ihtiyacımız demişim. Ondan sonra bu yapraklardan meşe kütüğü ağacına meşe kütüğü yardımcı olur. Yardımcı olur ne oğlum? <laughs> Daha iyi gelir diyelim biz ona. Bunu şuraya yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi küçük bir ağacımız var burada. Ondan sonra ne yapalım? Gördüğünüz gibi evimiz bitti. Ama bir dakika arkadaşlar. Burada bitiyor mu? Hayır tabii ki de. Buraya köylülerle dolduracağız ve şey alacağız. İnek, koyun falan filan alacağız arkadaşlar. Çit alıyoruz öncelikle.
Ondan sonra şuraya bir sürü koyun falan koyacağız. Çağırma yumurtalarına geliyoruz. Buradan arkadaşlar inek, domuz, koyun ve tavuk oluşturacağız. Gördüğünüz gibi koyunumuzu da şöyle koyalım. Başka inek, domuzumuzu da koyalım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluşturacağız. Ondan sonra arkadaşlar bitti mi? Hayır. Tabii ki de arısız olmaz. Biliyorsunuz arılar geldi yeni güncellemede. Arı mıydı o? Değilmiş, tamam. Şuradan çağırma yumurtalarına geliyoruz. Ve arıyı buluyoruz. Vahşi kedi mi? Kedi mi? Ha, arı. Aa, ben camı niye attım? Direkt kaçacağım arkadaşlar. Cam nerede cam? Heh, tamam. Önce köylüleri oluşturalım. 2 tane köylü. Tamam. Niye içeri girdiler direkt? Allah Allah. Hayır. Hayır. Çatıları açık kalsın bir zahmet. Hayır, uçtular ya. Of. Öldürmek zorundayım. Aha girdi. Hayır, girmemiş, kaçmış. Gel oğlum. Kılıç nerede kılıç? Sizi rahat bırakmayacağım. Üzgünüm. Üzgünüm. Oğlum kılıçla ölmez misin lan? Bu ne kadar güçlü bir kılıç. Oha, üçüncü dışarıdaymış. Şimdi yanlışlıkla birine vururum, bana kızarlar. Ailece gelirler diye. Yoksa ben ne korkacağım arılardan. Koyuyoruz. Direkt kapa. Gördüğünüz gibi ya abi ya dışarı çıkmak istiyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımız oldu. Bildiğiniz üzere oldu. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir ev oldu. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız. Bildiğiniz bilgisayar işte. Hop, bunu da alalım. Evet arkadaşlar, videonun sonu. Abi elitreyi takmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.